Herkese sevgiler, selamlar. Ben Onur Yucelis. Manzarada bugün üç dönüm sekiz yüz metrekare arsa üstünde denize bir buçuk kilometre mesafede toplamda beş adet bloktan oluşan çok güzel bir siteye konuk olduk. Bütün dairelerimiz burada. iki artı bir tanıtacağım daire müteahhitten değil şahıstan hemen en üst katta iki artı bir full eşyalı, fiyatı beş milyon dört yüz elli bin Türk lirasından da pazarlıkta Akbük'ün konum itibariyle en güzel mevkilerinden bir tanesindeyiz. Hemen arka tarafa baktığınız zaman imar bölgesi olmayan bir yerde son imar. Önümüze de hiçbir şey gelmeyecek. Baktığınız zaman manzara şaheser gibi karşınızda. He söyle miyav miyav miyav. Site hane altına, hane halkına <laughs> yeterli büyüklükte bir havuz alanımız var. Bulunduğum alan şezlong alanları. Gerçekten çok beğeneceğiniz sitelerimizden bir tanesi ve emsal olarak fiyatlarında şu an istenilen fiyatların biraz altında. Yani bu bölgelerde aşağı yukarı oldu daire fiyatları altı milyon ve yedi milyon üzeri seyretmekte. Mal sahibimiz satıcı fiyatını uygun tuttu. beş milyon dört yüz bin Türk lirasından dedi ki bana cüzi pazarlığım var. Hemen sağ tarafa baktığınız zaman şurada bir kameriye alanı oluşturulmuş. Orada mangallarınızı yakabilirsiniz. Gün batımını, gün doğumunu izleyebilirsiniz. Termosta çayınızı, kahvenizi aldığınız zaman da keyif edebileceğiniz bir alandayız. Hemen şu kısımda sitenin görüldüğü gibi yeşil alan terki. Sol tarafta da aşağı yukarı bir şuradan bakınca sanırım dört tane on tonluk su tankı var. kırk tonluk da bir su tankınız var. Bölgede susuz da kalmayacak. Söyle sen de mi satalım? Söyle. He. He, miyav miyav. Şimdi otopark alanınız gördüğünüz gibi burası. Sitede yaz kış oturum da mevcut. Kalan misafirlerimiz de var. Öyle hani e, kuş uçmaz, kervan geçmez bir bölgede değiliz. Basacağım üstüne dur. <laughs> Alt kısmımızda bir Özçelik sitemiz var. Onu da ifade edeyim tekrardan. Market alanı çok yakın bir konumda. Sanal marketler zaten eve kadar hizmet vermekte. Fiyat beş milyon dört yüz bin Türk lirası. Kat mülkiyetli ve iskanlı, evrakta herhangi bir sıkıntı bulunmamakta. Konum itibariyle çok güzel bir yerdeyiz. Çok güzel bir daire tanıtımına geldik. Birazdan kedimiz müsaade ederse tanıtımımıza geçelim. Hadi bakalım gel. Alanımıza geçişimizi yapıyoruz. Binalar üç katlı. Her bir blokta alttan toplamda iki artı bir daire oluşmakta. üç dönüm sekiz yüz metre arsa üstünde beş tane bloğumuz var. Komple eşyalı. Hiçbir burada masrafınız yok yani. Bir kibrit çöpüne kadar mal sahibi almış. Şimdi genel giriş kapımız burası. Biz dediğim gibi en üst kattayız. Mükemmel bir deniz manzarasına hakimiz. Şimdi kapıdan girdiğiniz zaman hemen arka tarafımda bir duş alanımız mevcut. Banyo tuvalet alanı. doksana doksan karolaj sistemli duşakabin. Nişimizi yapmışlar. Arka tarafımda Vitra marka gömme rezerv var. Banyo lavabo takımımız, çamaşır makinemiz. Burada da gördüğünüz gibi termosifonumuz mevcut. Bütün eşyalarımız Beko marka. Onlar da güzel. Ki Beko'nun bu bölgede servisi gerçekten çok iyidir. Onu da ifade edeyim size. Gerçekten Beko'nun servisi çok güzel. Yerlere baktığınız zaman yerlerimiz laminant olarak yapılmış. Bunlar kendiliğinden derzli, çok güzel malzeme. Burada bir ayakkabılık alanımız mevcut. Arka tarafta bir odamız var.
Bir tane e, bir kırka bir altmış bir yatağımız. Hemen tek kişilik bir yatağımız burada mevcut. Tavan yüksekliğimiz gayet güzel. Tek kapaklı böyle sürgülü bir cam detaylı dolabımız da mevcut. Bu odamızdan bile deniz manzaranız var. Elektrikli panjurlarımız var. Akordeon tarzı sinekliklerimiz mevcut. Yan tarafınızda inşaat gelmeyecek. Yan taraf böyle komple baktığınız zaman yan tarafta imar yok. Arkada imar yok. Yani biz son imar bölgesindeyiz. Çok güzel bir site, güzel de bir daire. Şimdi burayı tanıttık. Yavaş yavaş içeri doğru geçelim. Hol alanımız da iyi yani. Geniş büyüklü bir hol alanımız var. Buradaki ön cephede deniz kısmına bakan yatak odamız, çift kişilik yatağımız, bir tane komodin, iki kapaklı burada ahşap görünümlü dolabımız, bir tane pırpır. Tavanımızın spotlarını yapmışlar. Kat mülkiyetli iskanlı fiyatı beş milyon dört yüz elli bin Türk lirasından da cüzi pazarlıklı. Şöyle göster abicim istersen, bir Fransız balkon var. Bu oda ve salon komple deniz manzarası. Arka cepheye bakan odada yan kısımdan da deniz manzarası görüyor. Denize bir buçuk kilometre mesafedeyiz. Toplam üç dönüm sekiz yüz metrekare arsa üstünde. Bütün daireler iki artı bir şahıstan gerçekten çok güzel bir daire ve peyderpey kullanılmış. Yani eşyaların hepsi görüldüğü üzere sıfır ayarında. Gelelim açık salon mutfak alanına. Şöyle kırık L şeklinde bir mutfak tezgahımız var. Çimstone olarak yapılmış. Bulaşık makinesi, buzdolabı, davlumbazımız, elektrikli ocağımız da buraya konumlandırılmış. Şöyle göz ucuyla baktık, sadece herhalde bir fırın eksik. Başka bir şey yok. Ara malzemeler seramik olarak seçilmiş. Saklama alanlarınız da yeterli seviyedeki. Zaten sitede yaz kış oturan da var. Onu da ifade ettim. Şimdi balkondan çıkınca Toprak gösterecek size. Balkon takımımız, rattan çok güzel bir balkon takımımız mevcut. Bir tane pufumuz var burada. T V'miz burada. Klimamız da burada. Hatta klimanın jelatinden ne kadar üstünde on sekiz binlik olması lazım. Bu burayı ısıtır da soğutur da. Alanı görüyorsunuz. Aşağı yukarı dairenin ortalama kullanım alanı altmış beş metrekare tekabül etmekte. L şeklinde bir koltuk takımımız da var. Ve ne görüyorsanız kalacak. Sadece kişisel eşyalar gidecek. Fiyat tekrar söyleyeyim. beş dört yüz elli, beş milyon dört yüz elli. Akbük'ün en güzel bölgelerinden bir tanesi de, çok güzel sitelerinden bir tanesi de gerçekten güzel bir daire. Gel bakalım balkon alanına çıkalım Toprak. Şimdi baktığınızda böyle uçsuz bucaksız bir deniz manzarası. Şu gördüğünüz yeşil alanların hepsi inşaat gelmeyecek karşı tarafa kadar. Deniz ve yeşilin kesiştiği bir noktada eski sitelerin olduğu bir yerdeyiz. Bizim sitemiz aşağı yukarı bir yıllık veya ortalama iki yıllık bir site. Kat mülkiyetli iskanlı havuz alanı hemen karşınızda. Site hane halkına yeterli büyüklükte. Otopark alanı görüyorsunuz. Hem bu kısma bırakıyor misafirler hem o araç araçtan o kısma bırakıyor. Ağırlıklı da zaten yurt dışı misafir olduğu için e, hani böyle bir çakışma olmuyor. Yani çok kalabalık bir site değil. Mis gibi bir yerdeyiz. Sol tarafa baktığınız zaman Belkop, Hekimler mevki. Ön tarafta eski sitelerimiz de mevcut. Manzaranız muazzam güzellikte ve dediğim gibi manzara hiçbir zaman kapanmayacak. Aidat şu an belirlenmemiş. Daha yarın bir gün aidat da belirlenir. Ee, başka ne diyelim size? Baktığınız zaman da böyle dairemiz batı cepheli. Sitemiz üç dönüm sekiz yüz metre arsa üstünde. Ben Ulaş Emlak'tan Onur Yucelis. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Beni dinleyip bana değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Esenlikle kalın.